Ernest Hemingway, hayata meydan okuyan, asla boyun eğmeyen bir adamdı. Ölmeden önce eşine küçük bir not bırakmıştı. Sadece kitap okumak yetmez. İnsan bazen kendine, hayata ve dünyaya meydan okumalı. Onun yaşam felsefesi, zorluklara karşı dimdik durmak ve kayıplara rağmen ilerlemeye devam etmekti. Birazdan duyacağınız sözler, cesaretin, insan ruhunun derinliklerinin ve hayatın kaçınılmaz gerçeklerinin yansıması olacak. Hayattaki en güzel şey, tüm kusurlarınızı bilmesine rağmen sizi hala mükemmel gören birinin varlığıdır. Ama en acı verici olan, birini çok severken kendimizi kaybetmemiz ve bizim de özel olduğumuzu unutmamızdır. Korkaklığın temelinde sevgisizlik yatar. Sevmeyen ya da iyi sevmeyi bilmeyen insan korkak olur. Çünkü insanın en büyük düşmanı kendi korkularıdır. Eğer iki insan birbirini seviyorsa bunun mutlu bir sonla bitmesi neredeyse imkansızdır. Çünkü gerçek aşk sadece mutlu sonlardan ibaret değildir. Bir insanın gücü başkalarına da güç verebilme yeteneğidir. İnsan yenilmek için yaratılmamıştır. Evet, Ademoğlu mahvolabilir ama asla yenilmez. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. İhaneti affeden kişi yeni bir ihaneti beklemelidir. Hayatta en çok güvenmeniz gereken kişi kendinizdir. Çünkü sizin en büyük destekçiniz yine sizsiniz. Bir insanın gerçek karakteri zor zamanlarda değil, o zor zamanlar karşısında nasıl davrandığında ortaya çıkar. Hayatta yalnızca iki şey kesindir: ölüm ve vergiler. Ama önemli olan kaç kere düştüğünüz değil, ne kadar hızlı ayağa kalktığınızdır. Ahlak konusunda Hemingway'in inandığı tek bir ilke vardı. Eğer bir şey yaptıktan sonra kendinizi iyi hissediyorsanız o ahlakidir. Kendinizi kötü hissediyorsanız o şey gayri ahlakidir. Bu dünyada var olma amacımız birbirimize yardım etmektir. Bazen sadece dinlemek ve kaba bir söz söylememek bile bir insana yardım etmeye yeter. Unutmayın, kaybedecek bir şeyiniz kalmadığında hayatı idare etmek daha kolaydır. Diz çökerek yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Çünkü insanın onurunu koruması hayatta sahip olduğu en değerli şeylerden biridir. Ve kitaplar, kitap kadar sadık bir dost bulunmaz. Bir fırsat verildiğinde çoğu insan kötü davranabilir. Ama iyi bir eşle yıllarını geçirmiş ve sonra onu kaybetmiş bir adamdan daha yalnız birisi yoktur. Dinlemeyi severim. Çünkü insanları dikkatle dinleyerek çok şey öğrendim. Çoğu insan ise karşısındakini hiç dinlemez.
Gerçek aşk, birbirinizi değiştirmeye çalışmadığınız, birlikte büyüdüğünüz ve her koşulda desteklediğiniz zamandır. Başkalarına üstün gelmenin bir onuru yoktur. Asıl onur, kişinin kendi eski halinden daha üstün hale gelmesinde yatar. Herkes elinden geleni en iyi şekilde yapmalı. Şansa da ihtiyaç var elbette. Ama önce gerekeni yapmalı ki şans kapıyı çaldığında hazır olun. Ve unutmayın, başka bir ülkeye gitmek hiçbir şeyi değiştirmez. Çünkü insan nereye giderse gitsin kendisini de beraberinde götürür. Kendinden kaçamazsın. Böyle bir şey mümkün değil. Nereye gidersen git, hangi yolları aşarsan aş, korkularını da yanında götürürsün. Ama asıl mesele onlardan kaçmak değil, onlara meydan okumaktır. Çünkü gerçek büyüme, korkularının üzerine yürüdüğün an başlar. Bir kedi nasıl hissettiğini saklamaz. İnsan ise bunu yapmaya çalışır, duygularını bastırır, acılarını içine gömer. Ama asıl güç, duygularını kabullenmekte, onlarla yüzleşebilmekte saklıdır. Büyük hayaller kurmaktan korkma. Çünkü büyük hayaller, büyük başarıların kapısını açar. Zeki insanlarda mutluluğa pek rastlanmaz. Belki de fazla düşündükleri, fazla sorguladıkları içindir. Ama unutulmaması gereken bir şey var. Gerçek mutluluk, sahip olduklarınla yetinmeyi bilmekte ve kendini olduğun gibi kabul etmekte saklıdır. Her insanın hayatı aynı sona ulaşır. Ancak birini diğerlerinden farklı kılan, nasıl yaşadığı ve nasıl öldüğüne dair bıraktığı izlerdir. Cesaret, baskı altındayken bile zarafeti koruyabilmektir. Dünya herkesi kırar ama bazıları kırıldıkları yerlerden daha güçlü çıkar. Acılar seni yok etmek için değil, seni yeniden inşa etmek için vardır. Ölüm korkusu, zenginlik arttıkça büyür. Çünkü ne kadar çok şeye sahipsen kaybetmekten o kadar korkarsın. Ama gerçek özgürlük hiçbir şeye bağımlı olmadan yaşayabilmektir. İnsanoğlu gülebilen tek canlıdır. Ama ironik bir şekilde bunu yapmak için en az nedeni olan da yine insanoğludur. Her gün bir şeylere endişeleniriz, hayatın yükünü omuzlarımızda taşırız. Oysa ki hayat bir yolculuktur ve en güzel manzaralar en zorlu yollardan geçerek keşfedilir. Bir gün kalbin kırılabilir, paramparça olabilir. Ama eğer onu onaracak kişi sen olmayı öğrenmişsen, o kırıklıklar seni güçlendiren izler haline gelir. Önemli olan kalbinin kaç kez kırıldığı değil, her seferinde onu nasıl yeniden toparladığındır.
Bütün hayatım boyunca kelimelere hep ilk kez görüyormuşum gibi baktım. Çünkü her kelime içinde bir dünya saklar. Gerçek anlamı görmek için onu gerçekten hissetmek gerekir. Disiplin, inanç ve güvenle doğar. Çünkü bağlanmak sadece birine tutunmak değil, aynı zamanda bir şeye gerçekten inanmak demektir. Ama unutma, sırf sahip olamadıkları için aşkın var olmadığını iddia edecek birçok insan çıkacaktır. Sevmediğin biriyle asla yola çıkma. Çünkü yol arkadaşın yolculuğun kaderini belirler. İnsan büyük bir şehirde bile kendini yalnız hissedebilir. Kalabalıklar içinde olmak yalnızlığı ortadan kaldırmaz. Eğer gençliğinde Paris'te yaşama şansın olduysa, hayatının geri kalanında nereye gidersen git, Paris senin için hep hareketli bir şölen olarak kalır. Çünkü bazı şehirler insanın ruhuna işler. Orada yaşananlar asla unutulmaz. Neyin acı verdiğini açık ve net bir şekilde yaz. Çünkü hayat üzerine bir şeyler yazabilmek için önce onu gerçekten yaşamak gerekir. İnsan ruhunun en derin köşelerine ulaşmanın yolu basittir. Gülümse, dinle ve anla. Gerçekten dinlediğinde karşındaki kişi seni kendi zihninin aynası gibi görür ve eğer onu anladığını hissederse senden kaçamaz. Çünkü insanlar onları anlayanların peşinden gider, anlamayanların değil. Gece ile gündüz birbirine benzemez. Gece her şeyi farklı kılar. Gündüz mantıklı gelen şeyler gece olduğunda tuhaf ve anlaşılmaz hale gelir. Çünkü gece yalnızlar için korkunçtur. Gecenin karanlığıyla birlikte yalnızlık da içimize işler. Yeryüzünün herhangi bir yerinde bir insan ölürse senin de bir parçan onunla birlikte ölür. Çünkü biz sandığımızdan daha fazla birbirimize bağlıyız. Bu yüzden bir çan sesi duyduğunda bil ki o çan senin için de çalıyor. Hepimiz kırıldık. Ama unutma, ışık içeriye işte o kırıklardan giriyor ve bazen şarap her şeyi unutturur. Ama gerçek huzuru bulmak için unutmak değil, yüzleşmek gerekir. Ve şimdi bir an dur ve gerçekten düşün. Bu sözler sana ne hissettirdi? Hayatındaki hangi anları hatırlattı? Kaç kez korkularınla yüzleşmek yerine onlardan kaçmayı tercih ettin? Kaç kez hayallerini ertelerdin sırf başarısız olmaktan korktuğun için? Ya da kaç kez düştüğünde tekrar ayağa kalkmanın ne kadar zor olduğunu düşündün? Ama şunu bilmelisin. Gerçek güç düşmemekte değil, her düştüğünde yeniden ayağa kalkabilmekte saklıdır. Şimdi kendine sor. Şu anda hayatında seni en çok korkutan şey ne? Bir başarısızlık mı? Bir değişim mi? Birini kaybetme korkusu mu? Yoksa kendini kaybetme ihtimali mi?
Hayat her zaman kolay bir yolculuk değildir. Hepimiz zaman zaman kırılırız, kayıplar yaşarız, bazen hiç ummadığımız anlarda hayal kırıklıklarıyla yüzleşiriz. Ama önemli olan bu kırıklardan nasıl çıktığımızdır. Çünkü dünya herkesi kırar ama bazıları o kırıkların içinden daha da güçlenerek çıkar. Kendi yolculuğunu bir düşün. Bugüne kadar yaşadığın en büyük zorluk neydi? Seni en çok zorlayan an, seni en çok üzen kayıp, seni en çok değiştiren olay neydi? Ve o anın içinden nasıl çıktın? Şunu unutma, korkularınla yüzleşmediğin sürece onlar seni kontrol eder. Ama sen onları kabul edip meydan okuduğunda işte o zaman gerçekten özgür olursun. Peki ya hayallerin? Ne zamandır ertelediğin, hep içinden geçen ama bir türlü cesaret edemediğin bir şey var mı? Belki uzun zamandır yapmak istediğin bir seyahat. Belki başlamak istediğin ama bir türlü adım atamadığın bir iş. Belki de uzun süredir söylemek istediğin ama bir türlü cesaret edemediğin bir söz. Bugün, şu an bu satırları okurken kendine bir söz ver. Bu dünyaya sıradan olmak için gelmedin. Hayatın akışına kapılıp içindeki ışığı söndürmek için burada değilsin. Senin de içinde bir güç var. Tıpkı tüm büyük insanların içinde olduğu gibi. Ama o gücü ortaya çıkarmak senin elinde. Peki şimdi ne yapacaksın? Hayatını değiştirmek için ilk adımı ne zaman atacaksın? Bugün mü, yarın mı? Yoksa yine erteleyip bir gün asla gerçekleştiremeyeceğin bir hayal mi olacak? Bunu kendine sor. Gerçekten istediğin hayatı yaşamak için ne yapmalısın? Bir adım mı atmalısın? Bir karar mı vermelisin? Bir şeyleri değiştirmek mi zorundasın? Eğer hala bir şeylerin değişmesini bekliyorsan, o değişimin seninle başlaması gerektiğini unutma.